Gamer'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Obi sizlerle sonraki bölümde hangi oyun gelecek onu göstereceğim. Süper Savaşçılar arkadaşlar. Süper Savaşçılar gelecek. Güzel bir oyun. Seviyorum. Oynamayı da bayılıyorum. Seviyorum. Kelebekler gibi uçuyorum. Çok seviyorum. Ağlamak üzereyim. Neyse ağlamayayım lan. Ben niye ağlıyorum? Karı mıyım ben? Super Fighters ne kadar %90 bu. Bunu oynayacağız Mert'le. Gelecek o. Neyse şimdi bir players atışalım kendi kendine. Oyunun şeyini göstereyim. Oynayışını. VS Mode. Johnny Sins 1. O da Boris Sins. Nasıl oynanıyor şimdi? Abi nasıl? Abi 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 hayır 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 hayır. Oyunu öğrenmeliyiz. Bir iki players yapayım ya. Çünkü şöyle alışamıyorum. VS Mode Johnny C 0 fark gibi. Oyunu biliyorum ama. Heh, ben bunu alacağım. Clear'de biri. Böyle arkadaşlar, böyle ben böyle birle vuruyorum böyle. Böyle birle vuruyorum. Ağzına sıçıyorum böyle. Atlıyorum yere. Böyle iki böyle atlamak için böyle D böyle hızlanın, alt tuşuna basın zıplıyorsunuz. Buna böyle tekme atalım. Bir de dışına alalım. Yakalım onu, gebersin. Ama eğer ateşten kurtulmak istiyorsanız hep yuvarlanın, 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 yuvarlanın. Bakın kurtuluyorsunuz. Bir de Johnny Sins oynayayım. Gel bak bak bak. Bu oyun Illuminati. Bak Johnny Sins de geldi. Ya da şuna böyle tekme atalım. Böyle yuvarlanın. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu yazın mutlaka oynamak istediğiniz oyunu.